Köroğlu İlkokulu'nda bir B sınıfı öğretmeniyim. İsmim Esengül Acar. Bu yıl öğrencilerime harfleri öğretirken her harfte sınıfıma o harfle başlayan hayvanlar, müzik aletleri, farklı meslek gruplarından kişiler, yiyecek, içecekler getirdim. Bu öğrencilerimde hayvan sevgisini, müzik sevgisi, sağlıklı beslenme alışkanlığı, çocukların el becerilerinin gelişmesini, sosyalleşmelerini sağladı. Çocuklarım her harfte bir drama etkinliği yaptılar. Çocuklarda tiyatro sevgisini oluşturdu. Çocuklarım da bu heyecanlı, eğlenerek öğrenme velilerim tarafından da olumlu karşılandı. Amacım burada hem eğlenerek öğretmek hem de farklı kazanımları bir arada vermekti. Çocukların her gün okula heyecanlı gelmesi, öğrenme heyecanı, her harfi kolay ve severek öğrenmeleri beni de mutlu etti. Seneye birinci sınıf okutacak arkadaşlarım aynı etkinlikleri bizler de yap- yapmak istiyoruz. Çok güzeldi. Sizi takip etmek, sizi izlemek biz de key- keyif aldık dediler. Yani herkes tarafından olumlu karşılandı. Ben de keyifle çocuklarıma okuma yazmayı öğretmiş oldum. Keyifle okula geliyorlar. Hiç sıkılmadılar bu süreçte. Velilerim ödev yaptırmakta hiç zorlanmadıklarını, her harfi söylediğimde hemen o harfle ilgili yaptığımız etkinlik akıllarına geliyor ve harfleri unutmadılar çocuklar. Öğrencilerimi en çok şaşırttığım hayvanlar oldu. Sınıfıma ördek getirdim Ö harfinde. K harfinde kedi, kuş getirdik. H harfinde horoz getirdik. T'de tavşan getirdik. C'de civciv. Müzik aletlerinden çocuklarımın hiç görmediği, duymadığı V harfinde viyolonsel getirdik. P'de piyano, Z'de zurna, E, G'de gitar, e, tekrar meslek gruplarından J harfinde jandarma, e, jandarma velilerim geldi. P'de polislerimiz geldi sağ olsunlar. Bu süreçte velilerim de çok destek oldular. Okul müdürüm çok destek oldu. Hepsine teşekkür ediyorum.
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim. Artık okuyoruz.
Evet çocuklar, şimdi okuma yapacağız. Kim okumak ister? Evet, Asya oku bakalım.
Okulum sonbaharda açılır, bilgilerle donatılır, güneş gibi ısıtır. Kardeşim bir çatı altındayız. Her hep el ele, can cana, sevgi.